Öldürmemeniz için diyeceğim
Ne oldu orada?
Baygındım. Olaydan 3 gün sonra uyandım.
hiçbir şey yok. Yaşamak için size yalvaracak değilim. Öldürmemeniz için diyeceğim hiçbir şey yok.
Umarım bir sıkıntı çıkmaz.
Çıkarsa çıksın artık.
Ne soracaksan sor bakalım. Ne şüphe çeken bir olay oldu, ne de bombayı koyanı gördüm.
Benim sorumluluğum da yok, yetkim de. Ben 1000 yılda yatsam bu herifi burada tutmam.
Altay, sonunda yasını tuttuğu kardeşiyle yüzleşir ve Selin'in Kate'in hain planında intihar bombacısı olduğunu görür. Neslihan ise hem kendisinin hem de çevresindeki sivillerin büyük bir tehlikede olduğunu fark eder. Suat'ın beklenmedik hamlesiyle Korkut, Hamdi ve masanın önünde ifşa olma riskiyle karşı karşıya kalır. Operasyonu başarısızlığa uğratmayı göze alamaz, çünkü kraliçeye ulaşmaya çok yaklaşmıştır. Altay, kardeşiyle bir araya gelirken, her ne olursa olsun Selin'i bir daha kaybetmeyecektir. Neslihan, onları kurtarmak için büyük bir risk alacaktır.